Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız. Yanımda
Ben.
Fuxi 3 yani Furkan var. Hoş geldin Furkan. Oo, benim yanım bomboş.
Benim de, ben oraya gidiyorum.
En az bir 6-7 chest var burada. En sondayım bir de ben, yanım tamamen boş.
Oraya. Allahu Akbar. Yani kimse almadı ananı.
Of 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 of.
Oğlum kimse almadı. Ananı bacını. Kaç kaç kaç. O full şey aldım ben. Gel gel, iyice aç. İyice aç. Adamlar geliyor. Kaç, kes şunu. Uç.
Ha, sen mi busladın?
Boş. Adamsın. Bana kılıcını at.
Şunu al, al şunları.
Kesin çıktı video, bak görürsün. Öyle dedim ve video çıktı.
Ya arkadan adam geliyor yalnız sen öyle deyince.
Kılıcı ver. Kılıç ver. Kılıç.
Ve attım sana balta.
Hani bende yok. Ölürsen geriye kas biliyorsun.
Tahta balta attım oğlum sana orada.
Tamam sen de bana.
Neyse kovalamayalım. Kovalayınca kesin ölüyorum. Gel.
Gel kılıç bulak. Biz chest toplayak abi, ne yapacağız ya?
Ortaya gidelim mi? Orta bomboştu daha. Yani daha almadılar hepsini.
Aldılar, herkes aldı. Al. Oğlum sen nereye gittin?
Benim yanıma almadı kimse.
Sen nereye gittin?
Oğlum yanındaydım ya işte, gördün.
Aa ben de seni arıyorum ya. Kılıç. Bize
Full iron olduk yalnız ortada.
yemin ediyorum var ya, 2 saniyede 4 tane chest topladım, şaka.
Ben bir tanesini aldım. <laughs> İki tane mi ne aldım ben? Aynen iki tane aldım.
Oğlum kask var, bana vermiyorsun ya.
Ha, görmedim ki kaskın yok olduğunu bilmiyordum.
Bence ortada hala bir şeyler var.
<laughs> Ya ben ne dedim sana?
Şuradaki kirpi alayım.
Tirto mu var burada? Yalnız 45 kişi, 48 kişilik odaya girdik galiba.
Ya bıraksana.
Tirto değilmiş ki.
Taş kılıç yok.
Yalnız 48 kişilik odaya girdik galiba.
8 kişi kaldı lan. Oğlum kılıç falan bulsak.
Aynen aynen ya. Baltayla geziyoruz.
Abi düşüyordum.
Ve düştüm. Ah, ölüyordum.
Neredesin?
Geliyorum o senin yanına.
Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım. Az önce bir tane adam vardı arkadaşlar. Edrix 11 miydi?
Hep
Neydi? 12 miydi? İşte şu. Adamın videoya da aldım zaten. Adam gitti binanın üstünden atladı.
Kanka ben ortaya daldım.
Damage yemedim.
Ananı sikeyim Allah. Ah!
Oklayayım mı?
Bunlar kapışıyor kanka. Gel gel.
Clean up zamanı. Yürü lan yürü, clean up'a gidelim.
O olta. Bence dalmayalım.
Bence de.
Öleceğiz biliyorum ama. Şu kaskı giyeyim de fly mı? Adam geldi, adamlar.
Şu yukarıdaki chestleri alabilsek. Aa taş kılıç. Taş kılıç. Gel adamları kesek ya.
Bana da çıksaydı iyiydi.
Ananı. Katniss. Gel şunu kesek gel. La gel sen, adam geldi adam.
Diamond'ım var. Neredesin?
Arkamdan. Şunu kesek gel.
Gel.
Diamond alamadım, adam geliyor diye ya. Dur ya, gitti ya. Sen orada.
Aa, kılıç. Taş kılıç. Sana da lazım mı?
Bende var. Bende var.
Ha, tamam. Olta var mı lan burada? Yok.
PNS. Adam geldi. Adam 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 adam. Boost boost. Abi boost be. Ya oğlum boost.
Al buz.
Aa boost. Ölüyor manyak. Orada boost atsan sen.
Gör, aklıma gelmedi.
Ben öldüm.
Atma.
6 kişi kaldı. Bak gel ortayı kolluyoruz. Şu diamond'ı alayım ben.
Bende de diamond var.
Burada diamond. Aa diamond var.
Al. Al şu diamond'ı.
Stick.
Al al attım.
Bu ne ya? Seçim arabaları geçiyor. Daha şey yok. Crafting.
Ah ödüm patladı lan sen misin?
Mo crafting yok. Crafting.
Ne saçma bir map'e geldik kardeş ya.
Yukarıdaki chestleri toplayayım ben de.
Neyse ama çok güzel item çıktı.
Abi bak birinci olamazsak küfür ederim.
Şurada yemek var, ben alayım.
Ha crafting neden yok?
Ben de bilmiyorum.
Ya neden yemek? Alan adam geldi sandım lan.
Gel ya gidelim, boş ver, bulak craft.
Yok oğlum yok yok. Şu üstteki chest.
Gel craft.
Aa o ya. 5 ok.
Yay olmadığını söyleseydim ben sana verirdim.
Okum yok.
Şu yukarıdaki chest.
Ortanın yarısı.
O diamond.
3 diamond. Kanka dur. Bir şey yapabilir miyiz ki lan? Diamond. 4 diamond olsa. Ayak.
Bende bir tane var. Aa Flint City. Flint and Steel.
Zaten var bende. Yemek.
Zaten vardı da yani alayım lazım olur.
Yemek yok ya. Ya da şunları yaksam mı ki ya? Şu itemleri yakayım, beni kurtar. City'ye yakıyordum lan.
Üf, envanter düzeni yapmam lazım.
Oğlum hadi.
Yayın var mı yayın?
Allah için deathmatch'e kalalım.
Yayın var mı?
Var.
Tamam o zaman.
Oğlum crafting yok ya.
Aynen. Arkadaşlar texture pack'in linkini aşağıda bırakacağım. Aşağıda <laughs> yazacağım. Bırakacağım nedir?
Benim texture pack'im daha iyi.
Benimki daha iyi bir kere, tamam mı?
Ananı adam.
Gel ya gel gidelim. Gel <laughs> texture pack arayak diyecektim. <laughs> Crafting table arayak. Gel.
Salak.
Ha burada mıydı lan?
<laughs> <laughs> Texture pack ya.
Gel tek pek arayak. <laughs> Aha olta sonunda.
Oltan yok muydu mal senin? Bende vardı.
Ben ne sandım? Ben bir ara şey sandım biliyor musun? Baltayla geziyoruz ya. Şey sandım. Biz No Sword Challenge yapacağız sandım falan. Sabah ben yaptım. Hayırdır? Yani hayırdır.
Tabii.
Gerçekten yaptım. Ama kazanamadım. <laughs> Deathmatch değil. Kaldım.
Sana çok şekil vuruyorum ben. Her geçişinde vuruyorum sana. Ha!
Ben sana kılıçla mı görünüyorum lan? Ne diyorum ya? Şarkı söylemeye başladım.
Aa, adam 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 adam.
Yine. Nerede nerede? Yine dedim ya yanlışlıkla.
Adam ölüyorum. Şaka yaptım. Mal nereden çıkıyor lan burada?
Ya çıkışı boş ver. Biz bir crafting bulalım. Nereye gittin lan?
Ya çıkış boş ver. Salak beni bul. Allah için beni bul. Ölürsek küfür ederim bak.
Aa, görüyorum seni, görüyorum.
Yürü. Çakış. Aa çakış diyor sen. <laughs> Çakış dedim lan.
<laughs> Çakış. Furkan. Gel çakışalım.
Gel. Hemşire abi. Tirt mi?
Yok. Tilt olsun.
Neredesin?
Değilmiş. Göt veren, göt veren.
Adam!
Değil.
Saksın o. Ha. Abi çıkışı bulalım lütfen ya.
Biz crafting bulalım yeter ya. Çıkış önemli değil. Deathmatch'e kadar saklanırız.
Trafiği bulursak bizi
Oo 4 kişi, 4 kişi.
tayini öğreniyorum abi.
Seni öldürsem?
Sen tek başına kazanamazsın.
Şimdi deathmatch. Deathmatch'e kalsam da atarım yani. Sorun yok. Oha sese bak lan.
Aç çıkış buldum.
Ödüm patladı. Bekle oğlum ya. Çıkış.
Islık çalma çabaları.
Kaldık burada pamuk.
Ay amına.
Gel gel arkana, gel arkana.
Arkana gel gel.
Aha kenardayım, gel buldum çıkışı.
Arkana gel gel. Arkana gel gel. Sonunda çıkış bulduk yema. Boş ötesi koçum.
<laughs>
Alın ya!
Çıkış değilmiş pamuk.
Aa çıkış! Çıkış! Öp toprağı öpeceğim.
Aa!
Ayağını öp.
Tahta lan orası. <laughs> Ayağımı öp. Za.
Ortaya gidelim ben de.
Bir şey diyeceğim de neyse.
Of.
Aa, oyun droplanıyor.
Aynen gördüm. Orada sen takıldın bir ara. Adam yok değil mi? Yok. Oğlum burada nasıl crafting yok ya?
İyi bakalım lan her yere. Kenarlarda mı ki acaba?
Baktım ben kenarlara, yoktu.
Ay. Aa.
Gel bir. Gel crafting arayalım şuralarda. Ama labirente girmeden bu sefer.
Ben bir crafting biliyordum lan. Şu ağaçlardan mı? Şuraya bakacağım. Ana.
Bak, patates alalım. Nerede?
Ne kadar malzeme lan bu. Ama böyle chestler olsun var ya, can feda.
<laughs> Bu ne lan? Nasıl bir yere geldik oğlum? Saatler maatler var. Bence saatlerin orada crafting var.
Kanka sana bir ok atsam ne olur? Ölür müsün?
Hayır.
Ölür müyüm lan buradan atlasam? Öldüm ben.
Ok elimden kaydı ya.
Elimden mi kaydı?
Hı hı.
Elimden kaydı pardon. Aa yanıyorum. Aa! Ben aldım.
Elim çarptı.
Ne olmuş lan?
Of, öldün sandım var ya. Hani burada şimdi envantere item aldığında böyle item alma sesi çıkıyor böyle tık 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 diye.
Ha.
Lan ben de öldü sandım, eşyalarını ben aldım sandım var ya. Nasıl korktum.
Bak ilk 5'te ben kazanacağım zaten. Şuraya atlayabilir miyiz?
Kapışacağız kim alırsa.
Şuraya atlayabilir miyiz? Atlayabilir miyiz? Ben atlayamam. Bak de boş ver abi. Tehlikeyi boş ver bak gel.
Aynen aynen.
Uğraş.
Tehlike bizim işimiz. Yürü lan. Neyse.
Burada crafting var mıydı lan?
Vardır inşallah. Vardır inş.
Tehlikesiz işlere bekleriz.
Aynen biz böyle sakin.
Adam, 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 adam. Çiçeği adam sandım lan.
Yok adam hadi.
Yemin şunu var ya adam sandım.
Tüyü adam mı sandın? Ya ben de seni adam sandım az önce var ya.
Bana laf.
Takır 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 ayak seslerine bak.
Burada crafting var, hissedebiliyorum. Çünkü geldim buraya. Dün burada oyun kazandım ben. Ve çıkışı çok zor lan buranın da. Kanka beni bul bak. Aa crafting! Crafting!
Crafting bir.
Yemin ediyorum crafting. Oo yemem.
İki demirim falan varsa da bana da kılıç yap ya.
Yapacağım çünkü. Gel gel gel. Beni takip et gel.
Aa, crafting burada da var.
Ya beni bulsana.
Tamam. Sen yukarıdasın, ben aşağıya iniyorum. Geleyim mi yanına? Bekle şuradaki chest'i alayım geliyorum.
Tamam gördüm seni, geliyorum.
Adam geldi. Adam geliyor. Adam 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 adam.
Yukarıya geri çıkıyorum, bekle.
Adam geldi.
Aa!
<laughs> Al.
Elim çarptı. Aa.
25 tane okum var.
Ben de ok yapsam mı? Şuradan yapayım hemen.
Ben de. Daha stick'im yok.
Aa, bir saniye.
Stick versene.
Ya bir tane kalıyor, onunla da eğer diamond çıkarsa bana yaparız.
Dı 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 dı.
Benim de 30 tane okum var, tam 30. Bir tane atsana.
Neredesin? Ya benden habersiz gitme bak. Hadi atlayak şuradan gel.
Atlayak mı? Neyse gel.
Ya gidelim gel buradan, sıkıldım, adam arayak gel.
Tamam gideriz, bekle.
Kaç tane git.
Misafirliğe gitmiş ergen gibi. Az bekle ya. Gel.
Ben ana yaptım, kalkamıyorum. Kalkamıyorum kanka, yardım.
Ha, görüyoruz. Adam koşarak.
Aa! Ok attı lan birisi.
Aynen aynen.
Aa, chestler yenilendi. Chestler yenilendi. Orta orta yürü yürü ortaya ortaya. Koş.
Nereden gideceğiz oğlum?
La gel sen takip et beni.
Gördüm. Sen
Oğlum biraz hızlı lan. O chestleri alırsak var ya.
oyun bizde.
İnşallah adamlar oradadır. İkili timse ya da.
İkili team değillerdir de en azından birisi oradadır ya. Bu arada team'iz gördüğünüz gibi. Yani yoksa burada el çıkaramıyorum kolay kolay. Baya baya zor oluyor. PvP yani PvPC olmayanlar için.
Dı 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 dı. Ortana aa gör gel gel. Aa o çıkır çıkır sesler gel gel.
Hı.
Biraz
Geldi.
Ananı adam.
Aynen aynen. <clears throat> Gördüm. <clears throat>
Yardım. Allahu Akbar. Kafa atıyoruz gel. Kaçsın o ya.
Lan kaçma. Bak bak sıkıyor sana, ok sıkıyor. Ben de senin arkana geçtim, ona sıkıyorum.
Bırak adamı hücum ediyorum ben. Aa vurdum.
Neyse sen vur o zaman.
Yakınlaşsam katnıs diyecektim lan. Şu okları alayım. Bak kanka yakınlaşarak ok atmaya çalış gel. Adam geldi adam, arkanda adam.
Nerede o? Hani lan?
Ya yardım etsene.
Tamam geliyorum abi.
Golden Apple yok mu ama?
Var. Yukarıdaki chestlere de ben bakıyorum, tamam mı?
Kanka adam gelir bak. Şu adamı kessek gitme.
Aa, diamond.
Kaç.
İki tane diamond'ım var.
Adam geldi adam.
Gelmedi oğlum. <laughs> Ya ikide bir yapma şunu ya.
Oğlum adam geliyor. Yine panikleyelim biraz. Adam gelse arkamızdan nasıl? Tık. Anladın sen.
Hiç Golden Apple çıkmadı bana.
Bende 2 tane var.
Al Golden Apple tamam. Kanka adam gelebilir bak, dikkatli olalım.
Gelin.
Uf çeksenize işte ya. 4 kişi mi kalacağız bir gitmece? Uf çekiyordum lan yanlışlıkla.
Aha. Of. 3 tane golden apple'ım var.
Diamond çıktı ne?
3 tane de diamond'ım var.
Tek chestler tier lan.
Aynen. Alttakilerden çoğunlukla böyle divan eşyalar çıktı.
Yemin et. <laughs>
<laughs> Aha.
Oğlum bak sana bir bot kill yaptım biliyor musun?
Aha.
Aa deathmatch.
Ditmeç, dit ditmeç, dit match, dit match, dit match.
Adam hackersa.
Aha bak.
Telefon lütfen çalmam. Lütfen çal.
<laughs> Sesi geliyor.
Meşgulüm. Sonra da.
Ya anan arıyorsa.
Annem arıyor zaten.
Annem yan içeride, yan odada oturuyor diyormuşum bir de.
<laughs>
Şu an var ya 3 tane flint bu envanterde. Bir tanesi de şeyde yani işte. Envanterde anladın sen ya. Kaç tane altın var?
4 tane var.
Kaç tane altın var?
Verir mi? 0.
Sesin kesildi birazcık, azaldı.
Şimdi
Hı, tamam. Gel lan diamond kılıç yapalım bana.
adam ol. Yo. <laughs> Kanka baş başlıyor salak.
Ya oğlum.
4 3 2 1 go go.
O zaman sen de Iron Sword'la dalacağım.
Selamlar. Ah ana adamlar mı? Lan hazırlan. Ok çeksene mal.
He lan ben de adamı arıyorum. Adam dibimizdeymiş. Aa bu kaçan adam.
Salak. 4 kere vurdu.
Ben vurdum lan hepsini.
Biliyorum. 5 6. Kanka bu beni alır birebir bak.
Iron Set adam kaç okla öldürülür? Lan o. <laughs> Lan nubluğa bak ya. O.
Ay anne. <laughs>
Mal.
Kanka korktu.
Adamın kılıcıyla dalacağım. Ya da adamda ne kılıç vardı?
Ben de değil ki. Ya bir arama be sonra ararsın. Ya lütfen.
Başlayalım mı?
Oğlum ya. Bari zırhından bir şey çıkar lan. Pantolonunu falan çıkar.
Daha diamond kılıcı vardı adam baksana.
Mal gelmedi ki bana diamond kılıcı.
Yaktı mı lan? Ben de diamond Iron.
Büyük ihtimal. Neyse 3. Hadi git.
Neyse yap zaten önemli değil, video çıktı ya.
Git bir köşeye.
Değil mi?
Aynen. Hemen salacaksın yani değil mi? Neyse 3. Aa dur, yukarıdan mı başladık? Aynen aynen.
Ya boş ver ya.
3 2 1 başla.
Ya. İyi.
Aa ölüyorum.
<laughs> Kanka geçmiş. Ah hadi alırsın la benim kılıçla. Bak. Ya onu yeme yaram ye.
Lan tamam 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 dur dur.
<laughs> Kanka geçmiş. O şey.
Ya. Neyse ben sana sağ ol sana. Neyse bugünlük de bu kadar <laughs> arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın beyler. Götümüz çıktı yani.